Ay. Bay bay. Anam kapattı kapıyı. Sola mı dönüyoruz? Of. Karanlık biliyorum. Ay sen kimsin? <laughs> Uzun yol mu? Herkes uzuna mı gidiyor? Ya deli mi bunlar? Selam, yollardaki evime hoş geldiniz. Ben YarıGezgin. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün Musa'la beraberiz. Dün motor kiralamıştık. Şimdi Chu Chi tünellerine gidiyoruz. Savaş tünellerine. Şurada şöyle büfede domatesli, peynirli, salatalıklı, yumurtalı bir kahvaltı yaptım. Bu böyle 1 dolar. Bunu yedikten sonra ortalama 2 saat gibi bir yolumuz var. Şu motorla 2 saat boyunca yol alacağız. Motorumuz da bu. Buna günlük 4 dolar verdik. 2 gün kiraladık. Belki uzatabiliriz. Bununla dediğim gibi 2 saat kadar yol alıyoruz. Kahvaltı yaptık. Musa şimdi böyle etrafı biraz topluyor. <laughs> Musa, burada trafikte motor sürmek nasıl?
Çok zor.
<laughs> Gerçekten inanılmaz derecede zor.
İnanılmaz zor yani.
Böyle kaç defa başka motorlara dizim, ayağım değdi. Görmeniz gerekiyor. Çok tehlikeli ama burada motoru kullanan birisi başka bir yerde trafikmiş, motormuş, hiçbir korkusu olmaz. O derece kolaylık sağlar. Şunu da atalım. Bakın burada çöp var ama şu motorda uyumayı tercih eden abimiz çöpünü buraya attı. Sen in aşağıya istersen, ondan sonra bineyim. Abi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Musa beni almadan gidiyor. Yanmış burası. Okey. Bye bye. Yolda böyle herkes motorlar selam falan veriyor böyle. <laughs> Thank you. Bye bye. Şu arkadaşın motor kullanışına bakar mısın? Şu yan yol aslında kaldırım.
Trafik var.
Yani kaldırımında bile trafik var ya. Böyle motor yoğunluğu olan bir ülke burası. Musa motor kullanmasını çok sevdi. Bir saat sonra mola verdi arkadaş. <laughs> Şimdi Hindistan cevizi denemek için geldik.
How much is it?
Ne güzel şey yapmışlar, soymuşlar. Ne kadar? Money. Dong dong. Dirhem. Prem. Elinle göstersene. 1, 2, 3, 5. Elinle göster, elinle. Vietnamca bilmiyoruz biz.
How much is it?
Heh.
10?
15.
15 oldu. Az önce 800.
Buradaki 8 ne? Yok mu? Bitti mi? Ha tamam. Bitmiş.
Tüneller diye yola çıktık ama şu an böyle konum da bizi buraya getirdi. Şöyle bir yerdeyiz, burası ne hiç bilmiyorum. Etrafta hiç kimse yok bizden başka. Tünellerin adresi konumda doğru göstermiyor şu an. Bir burayı kolaçan edeceğiz. İnsanlar varsa içeride birilerine bir şeyler soracağız. Tünelleri bulup ondan sonra oraya gitmeye çalışacağız işte. Bakalım burası neymiş. Tapınağa da benziyor aslında burası.
From Vietnam?
Burada böyle şeyler var. Mezar taşları gibi yorumladım ama hani anıt tarzı bir şey de olabilir. Ay çok güzel gözüküyor. Musa ya. Şu kanoya binmemiz yok mu? Vallahi. Burada turlarız işte.
Nereye gideceksin ama bak.
Ya şunun altından geçeriz.
<laughs> Aynen.
O yanına sonra bu yanına geliriz.
O sudan nasıl geçeceğim? Baksana bitkiler var. O bitkilerden geçebilir miyim?
Şurada şey var ya, yol var bak. Şu arkadaki kanoyu diyor.
Ha.
Hadi gel gidelim ya. Bir kovasıya kadar. Burada geldik, ayakkabıları çıkartıyoruz. Yani çıkartalım. Bakın. Büyük ihtimal buradakiler böyle şey, Vietnam Savaşı'nda ölmüş askerler için yapılan bir yer. Ben öyle yorumladım. Şeyde de bulunduğum yerde zaten anıt olarak yazıyor. Google'da da. Aynen. Vietnam Savaşı'nda savaşmış askerler için yapılmış bir anıt. Musa beni bıraktı gidiyor. Hayır beni de al. <laughs> Vallahi gidiyor. <laughs> Neyse ya, otostop çekeriz. Şimdi tünellere doğru gidiyoruz. Otostop çeksen. Hadi gidelim bakalım tünellere. Biz girişi bulamadık arkadaşlar ya. Burası mı? Hayır burası değil, burası macera parkı.
Evet. Tunnel Chi Chi. Yes. Here?
Şimdi Çiçi tünellerine geldik. Motoru şuraya bıraktık. Burada biletimizi alıyoruz. Giriş ücreti 30.000 dong, 35.000 dong. Tünellere girişte 90.000 dong. Toplamda 125.000 dong oluyor. Bu da 5 dolar gibi bir şey. Tam biletimizi aldık artık. Alanda bu arada çok fazla turist falan yok. Zaten buraya turlarla geliyor insanlar. Ya çok sabah erken saatte geldiler ya da herkes şu an içeride. Çok anlayamadım. Alan dediğim gibi biraz boş. Tur arabaları, otobüsleri falan yok. Tek tük böyle turistler var. Gözlemleyeceğiz bakalım içerisi nasıl. Şimdi bu yolda yürüyorum. Yolda yürürken böyle hiçbir yönlendirme olmadığı için biraz tuhaf geldi açıkçası. Bilmeden gidiyorum bu yolda ve okuduğum blog yazılarında gösterilen oklar dışına çıkmayın diyor. Çünkü hala orman derinliklerinde bulunamamış mayınların olduğu söyleniyor yazıyordu. Ama hiçbir yerde ben ok işaret bir şey göremiyorum. Çünkü burada da tünellerin olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde gidiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir yerde ok işareti yok. Gösterdiği bir şey yok. Yani bilmeden gidiyoruz şu an. Orman derinliklerine zaten giremiyoruz. Yol bizi nereye götürüyorsa.
Size biraz buranın hakkında bilgi vermek istiyorum. Vietnam Savaşı'nın çıkma sebeplerinden birisi Kuzey Vietnam'ı Rusya ve Çin komünizmi yaymak istiyor. Anti-komünist olan ABD ise Güney Vietnam'ı üs kuruyor, oraya yerleşiyor ve bu Kuzey Vietnam, Güney Vietnam arasında aslında tamamen rejim savaşları. Çoğu Vietnamlı bunun Vietnam Savaşı olmadığını söylüyor. Bunun Amerikan Savaşı olduğunu söylüyor. Ne tuhaftır ki savaşların altından ABD, Amerika çıkıyor. Gerçekten bu üzücü bir durum. Sen kalk gel dünyanın bir ucundan küçük bir ülkeye, başka bir yere. Aslında sadece bu ABD için değil. Çünkü kuzeyde Çin ve Sovyetler Birliği, Rusya ele geçirmiş oluyor. Hep bir yerde bir üstünlük kurma gibi geçmişten günümüze bu maalesef var. Şu an tünellerin giriş noktası burası. Buradan başlayıp etrafı dolanaraktan en son çıkışa geleceğiz. Şimdi biletimizi gösterelim, ondan sonra gezimize başlayalım.
Wait, wait, wait.
Böyle bir şey yapıştırıyor. Şu ormanın derinliklerine bakar mısın? Şu an orman derinlikleri içerisine doğru gidiyoruz. Burası turistler için açılmış bir yol. Bir de şöyle bir şey okumuştum ben. Burası inanılmaz derecede atılan bombalarla vesaire tahrip olmuş, hiçbir ağaç kalmamış. Daha sonrasında böyle ağaçlandırılıyor. Tekrardan böyle bir alan yapılıyor. Böyle her yerde güvenlikler var noktalarda. İnsanlar oradan başka bir yollara gitmememiz için yönlendiriyor sürekli bize. Çünkü dediğim gibi orman derinliklerinde hala bulunamamış mayınlar varmış. Bayağı tehlikeli olduğu söyleniyor. Burayı insanlar turla beraber geziyor, rehberle geziyor. Ama biz bireysel gelmeyi tercih ettik. Bakın şu an yönlendirdi arkadaş da bize bu taraf diye. Şu tünellerden çıkan insanlar var. Benim çok ciddi bir klostrofobim yok. Ama böyle izlediğimde dahi nefesim kesildi. İçeriye girebilir miyim hiç bilmiyorum. Birazcık zorlayacağım, girmeye çalışacağım. Kendime bu konuda gerçekten güvenemiyorum ama deneyeceğim. Giriş buradan, çıkış burası ortalama 40-50 metre kadar yürüyorsunuz. Ama deneyebilir miyim? İnanın bilmiyorum. Yani denemeye çalışacağım ama başarabilir miyim hiç bilmiyorum. Burası turistler için yapılmış kısa bir tünel aslında. Tüm tünellere giriş izni verilmiyor. Musa sence nasıl?
Bence çok korkutucu gözüküyor.
Gerçekten mi? Ay ben buraya girebilir miyim ya?
Bence girersin ya. Küçük ama.
Küçük ama.
Evet. Evet. O dönemde bu şekilde tünellere takılıyor.
Bismillah. Of. Gerçekten burası biraz Musa'nın da dediği gibi korkutucu.
Evet.
Oh, nefesim biraz kesildi. Yapabiliriz herhalde ya.
Bence yaparsın. <laughs> Buranın ucu yok ha.
Yapar.
Buradan geri çıkıyorsun.
Yok mu?
Evet. Burası su yeri. Ha, gerçi varmış pardon.
Çıkış var, ileriden çıktı insanlar.
Su var. Aynen. Su varmış. Buradan su çekiyorsun herhalde. Çok ilginç.
Oy.
Şimdi şöyle
Buradan böyle su çekiyorlar.
anneciğim, abim gidemedi. Kötü mü? Gidilmiyor mu?
<laughs> It's left and then turn to right. I don't know which way.
Abi kayboldu.
Anneciğim buradan ben giremem.
Ben de geleyim bakayım nereye çıkıyor şöyle.
Sen bana seslensene.
Aynen. Şöyle tünel gidelim. Tünelin iki tane yeri var. Sağa gidiyor, sola bak. Şöyle sola tarafa da gidiyor. Orası kapalı.
Tünel gerçekten bizler için çok böyle...
Yok yok. Gel gel bu tarafa.
Ya abicim o tarafa da ben kötü oluyorum.
Soldan dönüyoruz. Sol taraf.
Me too. <laughs> I'm afraid I want to go back.
Yes. <laughs> For me not good. Musa gidiyor mu?
Ben de.
Abi de çıktı. Şu an ben karar veremedim. Şu an gerçekten biraz bastı beni. Ortam çok karanlık. Kalbim deli gibi atıyor. Gitmek istiyorum ama bilmiyorum, şu an karar veremedim gerçekten. Yani yüksekliği şu an karanlık ama yüksekliği böyle 80-90 metre kadar var. En zaten bir insanın geçebileceği enlikte. Yani burası bir turistin girebilmesi için özel olarak yapılmış bir yer. Burası genişletilmiş hali aslında. Bu kadar genişlikte değilmiş buralar. Yani burasının 50-60 santim olduğunu okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama turistler için bu bölge 80-90 metre kadar yükseltilmiş. Enler biraz açılmış. Yani bir turist buraya girebiliyor ama öncesinde bir Amerikan askeri buraya geçiş sağlayamıyormuş. Ay. Sola mı dönüyoruz?
Evet, sola dönüyorsun. Zaten sağ kapalı.
Evet, burası kapalıymış.
Gel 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 gel. Sese ver sese.
Of. Burası gerçekten çok zorlu arkadaşlar. Burada yani genişletilmiş bir tünel burası. Başka birisinin yürümesi, Amerikan askerinin yürümesi gerçekten zor. Çıktık.
Evet.
Bu kadar mı?
Evet.
Tam bu kadarmış. Ama zorluydu giriş kısmı, aşırı korkuttu beni. Çünkü gerçekten basıyor, sıcak bir ortamı var. Oy.
Dünya varmış değil mi?
Anneciğim orası nasıl bir şeydi öyle?
Evet.
Bu tünellerde arkadaşlar Amerikan askerleri çıkışı bulamadığı için çok fazla delirip kafayı yiyenler vesaire olmuş. Zaten giremez ki. Yani burası genişletilmiş bir tünel. Bu tüneller dediğim gibi turistik amaçla açılmış tüneller. Vietnam askeri gerçekten küçük, böyle ufak tefek olduğu için 50-60 santimlik yerlere kolaylıkla girebiliyor ama Amerikan askerleri bunu yapamamış. Burası da bu tünellerden birisi.
Ben gelebilirim ya.
Gir bakalım bir.
It's not so bad. You can walk.
Şimdi Musa deniyor tünele girmeyi.
Evet,
I have not seen this room though.
Ay.
Kapatayım mı?
Kapatsana. Musa şu an yok.
You are lost now.
Böyle.
Crazy.
Yani gerçekten profesyonel.
You have done that? Nice.
Fine. You must
Çık hadi çık.
Wait, someone is inside.
follow the rope. If not, you get lost.
Yes. Musa çık artık, neredesin? <laughs>
He'll come from there.
How about you? You want to try?
Oradan mı gelecek? <laughs> O oradan girmiş ama buradan çıkacakmış arkadaşlar.
Var.
Giriş farklı, çıkış noktası farklı. Ben onu orada bekliyorum. Hello.
<laughs> Bayağı küçük ya.
Mostly I'll see him.
Kapatma bence ama.
Ben buradan yapamam.
Şu an çekiyor videoya.
Tamam.
Git.
Tünelden içeriye girdim ama uf, burası gerçekten çok dar. Ah. Bye bye. Anam kapattı kapıyı. Kapıyı kapattı, ben şu an aşağıdayım. Ama burası diğer tarafa göre daha dar. Çok karanlık biliyorum. Oh.
Sesime gel, sesime.
Çok kötü. İnanılmaz kötü.
Oh, nice. You should go to Goa.
The fighting bunker.
Mumbai is don't waste your time in Mumbai.
That's the whole for fighting also. You go down more, come back to Turkey now. <laughs> This one, you want to try, you can do.
Jump down.
You?
Sure.
You?
I'll try.
Denemek ister misin diyor.
No. You know everything for lady first.
<laughs>
来，这里拆，这里上过来。
Amerikan askerleri buraya gelip böyle bastığı anda içeride böyle mızraklar şeyler var, direkt ölüyorlar.
你们要修吗？Okay, take it. If you try, you never go home. Please, you go.
Burası da bombanın düştüğü yermiş.
No shell though.
Yani bakın açtığı yere. Hani sayılar doğru olmayabilir ama hatırladığım 2 milyona yakın bomba atılmış. Hatta Laos bu savaşın taraflarından biri olmamasına rağmen en çok bomba da Laos'a düşmüş arkadaşlar. Böyle bir bilgi.
Gentlemen, right here under the ground hospital. Please enter from here, come out from there, about 5 meters.
Burası hastaneymiş. Yer altında dediğim gibi yaşam alanı var.
Please, easy one.
Hastaneler, mutfaklar, yatakhaneler.
Easy one. Yeah.
Burası hastane girişi. Buradan girip oradan çıkıyormuşuz. O kadar yere girdim ki artık buraya da girebilirim diye düşünüyorum.
Scary.
Çünkü burası daha geniş gözüküyor.
Sort of
Bu tüneller tam 200 kilometre bu şekilde 200 kilometre boyunca Vietnam askerleri elleriyle kazımışlar arkadaşlar. Yani böyle söyleniyor. 30 yıla yakın galiba, 25-30 yıla yakın sürmüş bu tünellerin yapımı. Gerçekten çok dar alanlar var. Beni her defasında geriyor ama yapacak bir şey yok. Biraz alıştım. Ama burayı gerçekten anlatmayla söyleyebileceğim bir yer değil. Burayı gelmemeniz gerekiyor. Yine böyle geniş bir alana geldik.
Burada yaralanan Vietnam askerleri tedavi görüyormuş. Yani gerçekten başka bir yerde rahatsızlanan, yaralanan askerleri bu tünellerin içerisinden nasıl getirdiniz? Akıl alacak gibi değil gerçekten, çok enteresan. Hep böyle bağlantılar var birbirleriyle.
Be careful, they moving.
Bakın yaralanan Vietnam askerleri bu şekilde taşınıyormuş hamaklar yardımıyla.
Okay, that's nice.
You look at the bottle contain the waters, no beer.
That's nice.
<laughs> Bu diyor su
No shoes?
The shoe from the car tires, my shoe also.
diyor, bira değil diyor. Abi bayağı şey ya, espri yapıyor.
In your shoe.
<laughs> Burası tursuz gezilmezmiş ama gerçekten. Neyin nerede olduğunu bilmiyorsun. <laughs>
Okay, good. If you got some problem, please back to hospital over there.
Abim bayağı bir espri yapıyor ya. Eğlenceli, güzel.
Please follow me.
Burası miting toplanma odası.
Toplantı odası.
Odalar yani tünellerin hepsi aslında birbirine benziyor. İniyoruz, çıkıyoruz. Ama her defasında aynı korkuyu, heyecanı, artık o duyguyu yaşıyorum. Ay. Bu giderek daralıyor sanki. Ortam çok karanlık biliyorum. Ay sen kimsin? <laughs> Oturmuş buraya. <laughs> Maketler var. Şurada da normal asker duruyor yani bizim rehber. Gelenleri korkutuyor. Bak şimdi.
Circle hammers like this. We got a Communist Party flag.
Şurada hep maketler var.
On the Vietnam. Liberation Front flag. We use on the Vietnam Communist.
Communist Party.
Burada şu an işte savaş taktikleri, savaş üzerine yapılacak, edilecekler.
Here you see the flag in the corner.
İşte bu karargah arkadaşlar. Bütün kararlar bu alanda alınıyor.
Because last time fly, he bankrupt.
Ama dediğim gibi alan çok karanlık. Bunu size nasıl gösterebilirim bilmiyorum.
We making from bonsai here, we got the crab. Who wants to travel a long way? Please come with me.
Burası 2 metre diyor.
Rolling.
Ah, yes.
Kısa yol bu uzun yol.
Uzun yol mu?
Aynen.
Herkes uzuna mı gidiyor?
Ben uzuna gidiyorum.
Ya deli mi bunlar?
Ben uzuna gidiyorum.
Eyvallah, hadi Allah'a emanet. Ben kısayı tercih ediyorum. Evet, hemen direkt çıkışa geldik. İçerisi inanılmaz sıcak. Gerçekten çok basit değil. Yani burayı deneyimlemeniz gerekiyor. Bu ya diyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten çok zorlu. Sanki şu an biz böyle keyfine gezdiğimiz bir yer buralar. Yani o savaş dönemindeki insanların mücadelesine gerçekten şu an böyle turist olarak burada deneyimlemek inanılmaz değişik bir deneyim. Gerçekten öyle. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Aşağıdaki havalandırmaları karınca yuvalarına yapmışlar. Belli olmaması için, yerlerini belli etmemek için karınca yuvalarına yapmışlar. Şurada şu an böyle bir karınca yuvası gördüm. Oraya gidip bakalım. Şurada bir tane karınca yuvası var. Havalandırmaları da dediğim gibi buraya yapmışlar ama burada bir havalandırma borusu ben göremiyorum. Belki olan başka bir yer vardır ama benim okuduğum karınca yuvalarına... Evet. Bakın burada var.
Aynen. Havalandırma boruları bunlar arkadaşlar. Dikkat çekmemesi için böyle doğal bir şekilde yapmaya çalışmışlar. Şimdi bunun altı tünel ve bulunduğumuz çoğu yer böyle tüneller. Tünellerden, bunların altı tünel dediğim gibi. İşin tuhaf noktası da bu tünellerin hemen üstünde ABD'nin üssü bulunuyor. Yani Vietnam askeri bu tünelleri öyle bir yere yapıyor ki direkt tünelin çıkışı ABD askerlerin üssünün olduğu yere çıkıyor. Ve gece onlara böyle işte bombalar atıyor ya da işte onları öldürüyor. Tabii bunu anlam veremeyen ABD askerleri daha sonra bu tünellerin varlığını fark ediyor ve portakal gazıydı galiba. Böyle kimyasallarla mücadeleye başlıyor. Bu tünellerin içine kimyasallar, bombalar atıyor. Bu tünellere zehirli portakal gazları atıyorlar ve bu zehirli gazlar 3 nesili Vietnam'da etkiliyor. Hala eli kolu olmayan, sakat doğan bebekler, yani 3 nesil bu gazlardan etkilenmiş oluyor. Gerçekten çok zorlu, zorlu bir mücadele ama hiçbir güç Vietnam askerinin onurlu mücadelesini yenemiyor. İşte savaş döneminde bu ağacın köklerini yiyorlarmış. Şu an bizi de bunu denememizi söylediler. Bunlarmış. Deneyelim bakalım nasıl. Yani Vietnam askeri savaş zamanı yiyecek bir şey bulamadığı için o ağacın köklerini yiyorlar.
Şunun bir fotoğrafını çekelim.
Şimdi alalım bakalım. Şöyle bir şey. Tatlı yapışkan bir şeye benziyor. Tadı nasıl?
O zamanlar savaş sırasında
Yani hiçbir tadı yok. Böyle haşlanmış patatese benziyor. Bu savaş döneminde bunları yiyerekten hayatta kalmışlar. Burası mutfakmış arkadaşlar. Ateşi mutfaktan böyle 300-500 metre daha ileride yakıyorlarmış. Bunun sebebi ise Amerikan askeri yemek yapıldığındaki çıkan dumanı fark edip yerini bulmasınlar diye ateşi daha uzak bir yerde göstermelik yakıyorlar. Ama yemekleri burada sabah karşı 8 ile 5 arasında yapıyorlar. Peki sabah karşı 8 ile 5 arasında yapmalarının sebebi ne? Çünkü gökyüzü o saatlerde sis oluyor ve çıkan duman yemek dumanıyla karıştığı için yerlerini bulmasını engelleyecek bir yöntem olarak böyle bir şey buluyorlar kendilerine. Gerçekten çok ince düşünülmüş şeyler var burada. Mutfakları burada ama ateşi daha uzak yerde yakıyorlar. Gerçekten bilmeyen birisi için bu coğrafya çok zor. Şu an Vietnam askerlerinin bu mücadelesine gerçekten saygı duyuyorum. Şu an abimizin bize rehberliği bitti. Gezimiz bitti diyor. Thank you.
Gerçekten abimiz güzel bilgilendirdi. Anladığım kadarıyla size anlatmaya çalıştım. Okuduğum bilgileri size aktarmaya çalıştım. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Yanlış bir bilgi vermemişimdir. Burada askerler için böyle kıyafetler dikiliyor. İşte bu noktada gece giydikleri kıyafet, gündüz kullandıkları kıyafet var. Hepsi bu alanda yapılıyormuş arkadaşlar. Gece böyle siyah kıyafetler giyiliyor. Ayağında da şöyle sandalet ve yani yaptıkları sandaletler de böyle tekerleklerden. Allah'ım, ben bu adamı heykel sanıyordum. Bu canlıymış ya. Abicim heykel gibi oturmuş, yemin ederim.
Yemin ederim ben de heykel zannettim ya. Hiç kıpırdamıyor adam.
Abi heykel sandım ben ya. Bal mumundan <laughs> yapılmış. Dediğim gibi böyle sandalet yapıyorlar ve tamamen şey yani tekerlekten yapılmış bir sandalet. Şöyle göstermek istiyorum size. Aa, bir de ben bilgi daha vereyim mi? Sana da söyleyeyim. Burada da anlatayım insanlara. Farkındaysanız bunlar ters. Yürürken yani Amerikan askerini şaşırtmak için sandaletler ters yapılmış. Yani sen bu tarafa doğru gidiyorsan ayak izleri ters yönü gösteriyor. Gerçekten çok böyle şey ya, ince düşünülmüş şeyler var. Yani gerçekten mücadeleleri hayran duyulacak şekilde. Yani bizim Çanakkale Zaferi'nin aynısı farklı bir coğrafyada, farklı bir millet aynı başarıyla sonuçlandırmış. Nasıl biz kendi Kurtuluş Savaşımızı nasıl Atatürk'ün bilgisiyle, milletimizin inancıyla, desteğiyle kazandıysak, Atatürk'ün bilgi birikimiyle bir şeyler yaptıysak, mücadelemizi kazandıysak, farklı coğrafyadaki insanlar da mücadelesini bu komutanlar sayesinde kazandı. Bizim ülkemiz için Atatürk ne kadar önemliyse Vietnam için de Ho Chi Minh aynı şekilde önemli arkadaşlar. Ho Chi Minh komutanlığında böyle büyük bir zafer kazanılmış. Burası da bu tuzakların olduğu yerler. Bunlardan böyle orman içinde çok fazla sayıda var. Buraya da böyle birer tane örneklerini koymuşlar. Bunlar da aynı şekilde bastığın zaman direkt bu demirler böyle kapanıyor ve ayağı sıkıştırıyor. En ilginç de şu. Yani benim için ilginç olan. Çünkü bunların hepsi birbirine benziyor aslında. Mantık aynı. Ama bu bir kapının üstünde oluyor. Kapı açıldığı anda direkt Amerikan askerine bu çiviler saplanıyor. Bu tünellerin içerisine giremeyen Amerikan askerleri Yeni Zelanda'dan 5000'e ya da 6000'e yakın asker getiriyor. Bunları tünel faresi olarak eğitiyor arkadaşlar ve o askerler de böyle seçilmiş tünellere, o küçük alanlara girebilecek askerler oluyor. O tünellere Yeni Zelanda'dan gelen askerler giriyor. Gerçekten çok zorlu, çetin bir mücadele olmuş. Çok fazla insan burada ölüyor ama işin kötü, tuhaf olan noktası da ne? Buradaki rejim, evet savaş kazanılıyor ama Kuzey Vietnam daha sonrasındaki, daha önceki videolarımda Pol Pot rejimini anlatmıştım size. Kuzey Vietnam daha sonra Pol Pot'a yardım ediyor arkadaşlar. Ülkesi savaştan çıkmış, ülkesi birçok acı çekmiş ama Kamboçya'da başka bir millete kendisi Soykırımda yardım ediyor. Bu gerçekten çok ilginç. Yani dünya gerçekten çok farklı bir düzende. İnanılmaz acılar çeken ülkeler var. Böyle okuyup, gezip, keşfettikçe hikayeleri öğreniyorsun. Çok fazla üzüyor bu hikayeler. Bunlar savaşta kullanılan böyle tanklar, uçaklar, helikopterler hep. Şimdi size bunları göstereceğim biraz. Bunlar benim çok anlattığım şeyler değil. Böyle o yüzden bu detaylı bilgileri, hani şu kadar minimmiş, şu kadar tonmuş falan o bilgileri vermeyeceğim açıkçası. Böyle gösterip geçiyorum. Bakın buraya bu tank atılan bombanın bıraktığı şeye bakar mısınız? Yani çelikten yapılmış bir şeyde. Şu an etrafta atış yapılıyor. Burada para ödeyerek ortalama 25-30 dolar arası para ödeyerekten atış yapabiliyorsunuz. Arkada silah sesleri geliyor çünkü. Şimdi savaş zamanı kullanılan yine bir jetten birisi bu. Sovyet yapımı Vietnam'ın kullandığı jetlerden birisi. Yine bu alanda, tünellerin alanında sergileniyor. Artık yavaş yavaş videonun kapanışına geliyorum. Bu videoda Vietnam Savaşı'ndaki önemli olan tünelleri, Chu Chi tünellerini gezdik. Burada size bilgiler vermeye çalıştım burasıyla hakkında Vietnam Savaşı nasıl kazandı, ABD burada nasıl bir yenilgiye uğradı, onunla ilgili ufak tefek detaylar verdim. Bu videoyu da bu şekilde kapatıyorum. Beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.